Aa, video başlamış. Hepinize bakacağım bugün sizlerle birlikte eşya yeleştirme oyunu oynuyorum. Arkadaşlar bir an şey zannettim, kapalı zannettim. Hemen koyalım sütlerimizi. Önce süt koyacağım arkadaşlar. Bunu tamamladık. Buna kola koyayım. Ben şöyle. Arkadaşlar yorumlarda hangi oyunu oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı da unutmayın. Like atmayı da bildirimleri açmayı da unutmayın. Video. Video çıktı karşımıza. Hemen iz- hemen Tabii ben de yedim arkadaşlar. Hemen şuradan çarpı gelsin de basayım. Ha. Şimdi buna şey koyacağım. Pringles. Dur bir saniye, yanlış koydum. Pringles'ımızı koyduk. Yine buna da Pringles koyalım diyecektim, yetmedi. Sil sil. Hemen koyalım elmalarımızı. Tamamdır. Şimdi bunları da koyalım arkadaşlar da. Bunu da koyduk. Hemen şunu alalım. Muzları yerleş. Ee, neyse bunu da koyduk. Gene reklam arkadaşlar. Müziği çok seviyorum arkadaşlar. Neyse. Çalışmamız lazım. Niye bu pembe renk verdi? Ben pembeyi sevmez arkadaş. Arkadaşlar ben pembeyi sevmiyorum. Dur bas. Buna şey koyalım bundan. Bunu da tamamladık. Hemen şuradan. Dur hemen şunu alalım. Heh. Buna arkadaşlar ben niye yanlış koyuyorum anlamıyorum ya. Ay Allah'ım sana sabır ver ya. Bunu da yaptık. Şimdi dur.
Hı. Dur. Arkadaşlar ben şunları bir alayım. Hı. Oldu bence. Bir tanesi boş kaldı ama neyse arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Hop, yumurtalarımızı koyalım. Lan. Buraya yumurta koymayacağım. Gıcık oldum. Pringles koyacağım. Arkadaşlar Pringles sevenler var mı? Yorumlara yazın. Bunu tamamladık. Gene reklam.
Daikin klimalar, Yapı Kredi World'e özel peşin fiyatına on iki taksit ve altı yıl tam garantiyle sadece Daikin bayilerinde.
Arkadaşlar reklama tövbe edeceğim artık. Gidelim. Kalmadı. Dur. Hı. Oh, şunu al. Hı. Bunları da koyduk. Bunları da oraya koyalım. Oraya koyalım arkadaşlar. Oraya. Dur. Yine daha küçük bir yere koyalım. Bir saniye. Hı.
Ha, burada daha varmış. Ben niye görmedim, Allah Allah. Allah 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 Allah. Arkadaşlar gene bir reklam. Bir altta akıyormuş. Ah, reklamdan bıktım. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var haydi söyle. Heh, çıkalım arkadaşlar. Buraya da süt koyalım. Heh. Hı. Allah Allah. Arkadaşlar gelmiyor. Allah Allah. Hı, bunu da koyalım. Bunu da koyduk. Hemen basalım. Ya artık artık çok kötü olacağım. Reklamdan bıktım. Her şey yeter, bıktım. Arkadaşlar, e, bu videodan sonra başka bir video çekeceğim. Bura ne be? Oo. Arkadaşlar videonun buradan sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Yorumlara bakacağım. Hangi oyunu istiyorsanız onu, onu yükleyip oynayacağım arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve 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 ben ben niye bu kadar uzatıyorum diyorsunuz. Heyecanlandım diye. Ve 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 görüşmek üzere.
Bye bye.